Merhaba kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Stickman dövüşleri oynuyoruz. Evet. Hemen başlayalım. Patırt. Patırt. Süper olan gelmesini istiyorum. Süper olan neden gelmiyor? Al sana. Of, süper olan geldi. Bunu boss için kullanacağım. Hadi bossçuk. O boss orada. Bam. Of. Pam. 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 Bomba vuruşu. Süper. Ultimate geldi. Süper. Boss gelsin mi? Bossçuk neredesin? Pam. Ve bum. O öleceğim. Arkadaşlar bu arada ben bir yazı koymuştum. Kaydete basmadığım için öyle olmuş. Kaydet deyip direkt çıkmışım yanlışlıkla. Ondan olmuş. Öl. Öl. Ölmedim. Ve öldüm oldum öldüm oldum. Yumrukla öldüm. Hemen bir tane videoya can olmak istiyorum. Neyse alamadım. Öf ya. Bakın top oynuyorum. Arkadaşlar bir kere de kazmayla oynayacağım. Yani kancayla oynayacağım. Whee. Evet. Dur. 3.
Şu anda sodyum köpeğinden 7 kat güçlü olduğundan tıpkı bazı yiyeceklerin Onun için dayanılmaz. Ama o yalnız değil.
Oha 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 oha. Ne oldu böyle? Pam pam. Ultimi attım ve oha, iki tane boss varmış. Bir tanesi öldü.
Savaşçılar. Ev sakinlikleri köpek dişleri bir geyiğin derisini kolayca bürünür.
Baba
Ayıları üşürken sesi çıkar.
kendini tanıtacağım mı? Tamam.
Bu durum saldırganlıklarının arttığını gösterir.
Ben bir yere gideceğim, doğru söylüyorum.
Tamam.
Sığınaklar bir seslenmiş yanlarından tüm avantajını kullanıyorlar.
Evet.
Dikenli güçlü daha iyi ses yapabiliyor.
Süperim doldu. Atacağım birazdan bir boss'a.
Birbirlerini yükseltmeleri pençeleriyle yakalamaya çalışıyorlar.
Attım. Evet. Son bir tur daha ve başka botla oynayacağım. O direkt süper geldi. Hadi boss çık.
Ben bir yere kadar gidiyorum. Tamam.
Tamam.
Olabildiğince çok
Şunu değiştireyim seni.
Bir boss gelsin. Onu ayağımın altındaki karıncaymış gibi ezeceğim. Bakın.
Buraya gelişinde John Gray bir leğen altında kalbini ve ruhunu konuştu.
Bomba patlayışı.
Bu soğuk duruyor.
Atamadım.
Burası özellikle kavurucu bilinç altında birkaç saat durduktan sonra gün sonunda serinlediğinde çok soğuk. Sıcak güreşin tersi gibi.
Ya bir vuramadım.
Keyifli. Affedersiniz bir saniye.
Boss geliyor, boss geliyor.
Bakma.
Ama bir çaksa.
Oh, bu çok güzel.
Neyse, en azından bir tane adam öldürdüm.
Oh, bir kez gerçekten serinlemiş hissettiğimi söyleyebilirim.
O double kill.
Gerçek dışı gibi.
<laughs> Arkadaşlar burayı montajlayacağım.
Ben de keyifliyim. Çölde, kilo durma, sakat bir adamın havuzunda.
Şuradan bir playerliğe girelim.
<laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Bu inanılmaz.
Şu dikenli yere gireceğim.
Beni daha da mutlu ettin. Harikasın. Teşekkür ederim. Seni yalnız bırakacağım. Teşekkür ederim.
Skynt alacağım. Skynt. Ne işe yarıyor ki?
İlk bakışta 5 yılda çok fazla şey değişmemiş gibi görünüyor. Ama kapalı kapılar ardında John'un kazası ve yavaş iyileşme sürecinin etkisi şok edici derecede.
Aşikar.
Pat.
Buraya son geldiğimden beri her şey biraz değişti. Ormanım gitti. Bitkiler nerede? Her şeyi oluruna bırakmak zorunda kaldım. Artık döküntü bir alana döndü.
Evet, öyle olmuş değil mi? Çok üzücü. Burası çok canlı ve yemyeşildi.
El değmemiş bir orman gibi.
Evet.
Gibiydi ve ortamda bir havuzum vardı. Sonuçta burayı inşa etmeye 4 yılımı harcadım. Bu yüzden eninde sonunda onu tekrar temizleyip baştan bitkiler diktim.
Bunu eski haline getirmek için çok fazla uğraşman gerekecek. Bu biraz gözünü korkutuyor mu yoksa bu işten vaz mı almışsın?
Gözümü çok korkutuyor. Burada ne kadar uzun süre kalırsam o kadar büyük işlere kalkışmaktan çekiniyorum.
Aa, enerji kalkanı çıktı.
John yaralandığında sanki kendim de yaralandım.
Gördünüz mü? Piyomar, piyomar.
Tekrar eski şevkime kavuşmam zaman alacak.
Çık çık. Of! Ne yaptığımı gördünüz mü?
Başlamıyorum.
Bakım eksikliği yüzünden bozulan tek şey sera değil.
Gel abicim, gel gel gel. Gel abicim.
Oh,
Oha! Oh!
ne oldu karavana?
Hile gibi bir şeydi orada. Ne olduğunu gördünüz mü?
İçerisinde ne yok? Sadece dışı var.
Hile gibi bir şey oldu.
Yapılmadan önce onu yenilemeye başlamıştım.
Ne yapmayı planlıyordun?
Abi. Dikene çarptım, ölmedim.
Çerçevenin bir kısmı ve arka tarafı çürümüştü.
Gel gel gel.
Düzeltmem gerekti.
Gel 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 gel.
Yeniden kaynak yapmam gerekti.
Gelsene be. Gel gel.
Bu şimdi tekrar ele almayı göze almayı büyük bir proje.
Stupid.
Bu gece burada uyumayacağın için utanıyorum.
Orada arkadaşlar stupid aptal demek.
Bir şey yapamazsam bunu hurdaya atabilirim. Çünkü sadece pencereler ve kapı için muhtemelen 2000 dolar alırım.
Bam bam. Bam.
Daha fazla ihtiyacın olan şeyler için biraz çalışmak adına elinde ne gibi kaynaklar olduğuna bakmaya başladım ve şekilde markete
Oğlum beni dikene niye sürüklüyorsun al? Sana diken vuruş yapalım. <laughs> İkimizin de canı bitmiş.
Yapmam gereken şey sahip olduklarımı satmak ve yeni şeyler almayı bırakmak ve çok pişman olduğum bazı projelerden
5'e 1 olduğuna göre. Kesinlikle ben kazanmışım.
Burada gerçekten ihtiyacın olan bir şeyler var
kurtulmak.
Arkadaşlar yorumlara yazın kim kazandığını.
mı?
Sadece zaman.
Zaman.
Zaman. Zaman, evet.
Arkadaşlar bu arada eğer kanalı açacaksınız Google hesabınız olmalı.
Bacağını kırabilirsin ama eğer kolunu yaşam boyunca bulursan iyileşme çok uzun sürüyor ve bunun iki yıl sürmesini istediğin insanın burada çok yakından.
Atıyorum var. Google hesabınız var. Kanal açtıysanız yorumları açmak için YouTube Studio yüklemeniz lazım.
Kesinlikle buradaki hayatını çok etkilemiş.
Adam kendi portalını öldü.
Mesela serayı tekrar dökmek zorunda kalmış.
YouTube Studio.
5 yıl önce John'un çok zamanı vardı. O kadar çok ki düzenli olarak komşusu Keyman'e yardıma gidiyordu.
Adamın bildiğini bitirdim.
Burada ne olacağını asla bilemiyorsun.
Sırtım koptu. <laughs>
Şu anda geçen gün büyük bir fırtına yaşanan nehir yatağına doğru gidiyor.
Arkadaşlar bu arada arkası beyaz sahneleri şey yapamıyorum.
Burası su koruyucu ve birçok büyük baştan biri olan uzun boynuzlulardan biri
Yazı koyamıyorum.
burada sıkışıp boğulmuş.
El değmişler mi?
Kötü kokuyor.
Düt düt düt.
Şeyler ormandan kendisini çıkarmaya gelmişti.
My name is Cansız As.
Çünkü sizin boynuzularını kapatarsanız kırmızı ve 150 pound'a kadar para edebilirim.
Düt düt düt.
Boyun kimliğini
Düt düt düt.
İşte oldu. Bu heyecanı ne nasıl oldukça kötü değil.
My name is Cansız As. Düt düt düt. Düt düt düt.
Sen bir boynuzu tut, ben de diğerini tutacağım. Oldukça nefesimi tutuyorum çünkü derin nefes alırsam sanırım Yedi William yeni tabii ki biraz geç nefes aldım ve esinti bunu
Düt. Patırt patırt koturt kütürt kotort. <laughs> Vik vik vik. Evet abicim, son maçımızı yapalım. Sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Daha fazla bu tür video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın.
senin işlerini başarabilir. Leş gibi nefesti.
Bye bye.